Evet, her canlı yayının başı biraz tuhaf oluyor. Şu an biraz toplansın herkes diye bekliyorum. Ses var, görüntü yok diyorlar. Görüntü yok mu şu an? Görüntümüz var mı şu an? Okey. E, merhabalar herkese. Bu akşam e, Mubi Türkiye'nin Instagram e, hesabından çok özel bir filmin söyleşisi için toplandık hepimiz buradayız. Çok mu- muazzam konuklarımız olacak bu akşam. Muhteşem kadınlarla söyleşeceğiz. E, on beş artı Cadı Üçlemesi'nin Ceylan Özgün Özçelik'in e, yaratmakta olduğu, hala yaratmakta olduğu Cadı Üçlemesi'nin ikinci filmi. E, bir belgesel. Benim de e, destekçi yapımcılarından olduğum bir belgesel. Ve e, muhteşem kadınlardan oluşan bir e, destekçi yapımcı e, ekibi var. Ben onların hepsinin önce bir isimlerini okumak istiyorum. Sonra da onlardan bazıları bu akşam zaten bizimle birlikte olacaklar. Yönetmenimizle birlikte ve en son yapımcımız Armağan Lale ile birlikte çok güzel söyleşeceğiz. Filmden bahsedeceğiz. Ee, bu isimler, destekçi yapımcı isimleri Aybüke Pusat, Belçin Bilgin, Billur Arıkan, Burcu Biricik, Canan Ergüder, Cemre Ebüziya, Ceren Moray, Damla Sönmez, Ece Dizdar, Elif Yakar Çelik, Emre Boncuk, Fadile Paksoy, Gülhan Düzgün, Hasibe Eren, Hazal Kaya, İrem Sak, Önem Günal ve Selen Şenay. Ee, ben şimdi artık sohbetimizi yavaş yavaş başlatmak için Ceylan Özgün Özçelik'i, filmin yönetmenini yayına alacağım. Ee, buradan bulup, evet, şu an Ceylan'ı